Donanım Haber YouTube kanalı herkese selam, ben Enes.
Ben Tunahan.
Ben Onuran.
Bu videoda sizlerle beraber dijital aboneliklere kaç para ödüyoruz bunu tartışıyoruz. Evet, bu video fikri benim nereden aklıma geldi? İlk olarak oradan başlamak istiyorum. Bildiğiniz üzere artık yeni yıla girdik. Yeni yıla girme itibariyle de fiyatlarda değişiklikler yaşandı. Dijital aboneliklerde de yaşandı.
Değişiklik demeyelim, biz ona denmesi gerekeni diyelim, zam.
Zam. Evet evet zam. Kesinlikle zam. Fiyat.
Düzenlenme, düzenlenme.
Güncelleme.
Güncelleme, güncelleme ha.
Uygulama.
Güncelleme.
Fiyat uygulaması. Evet. Dijital aboneliklere de yansıdı bu işte. Hani bildiğiniz üzere siz de kullanıyorsunuzdur. Bu tarz ürünlere de artık fiyatları yükseldi. Biz de bu videoda bir kişi en fazla kaç para dijital abonelik ücreti ödeyebilir o konu üzerine tartışacağız. Şimdi birkaç sorum olacak. İlk olarak onunla başlayalım. Spotify kullanıyor muyuz?
Kullanıyorum.
Kullanıyorum.
Ben öğrenci paketi kullanıyorum. Ee, öğrenci paketi sanırım yanlış hatırlamıyorsam on küsür lira civarında olması lazım.
O civarlardaydı. Ben uzun süredir normal standart tek kişilik paket kullanıyorum. O da on yedi doksan dokuzda en son.
on yedi doksan. Sen
Ben e, arkadaşlarımdan dızladığım paketi kullanıyorum.
bedava kullanıyorsun. Okey. Yavaş böyle sıra sıra gideceğim.
Hı hı.
Spotify zaten artık bildiğiniz üzere klasikti. Peki önemli bir şeyimiz var. YouTube Premium kullanıyor musunuz?
Şu an evet kullanıyorum ama daha önce hiç aboneliğim yoktu. Discord Nitro alınca bana üç aylık bir hediye vermişti. Onu kullanmaya başladım. Tahminen bundan sonra da alıştığım için hani reklamsız veya video sonrasında işte otomatik böyle reklam atlama gibi durumlar olmadığı için kullanmaya devam ederim gibi düşünüyorum.
YouTube kullanıyor musun?
Arkadaşımdan dızladım.
Arkadaşından kullanıyorsun. Ben de kendim parasını vererek aldım. Neden aldım? Şimdi biliyorsunuz YouTube'a içerik üretiyoruz. Ya YouTube insaflı ol azıcık. Kendi videomda bana reklam gösterme bari. Kendi videomu izleyemiyorum ya.
Abi ondan da para kazanıyorsun ama.
Ya abi öyle olur mu?
<chuckles>
Markaya video göndereceğiz. İşte video hazırlamışım. Video izlemem lazım abi. Açıyorum videoyu. İşte getir reklamı çıkıyor. Yok onun reklamı çıkıyor. Bunun çıkıyor. Bir de bekliyorsun ki reklam geçsin. Bir tane daha reklam koyuyorsa vah haline.
Ya ama onu da sen seçiyorsun o videoyu yüklerken.
Şşş, çaktırma. YouTube'da koyuyor
Lütfen.
yüz elli
ama.
Ha tabii.
Ama YouTube'da koyuyor şimdi.
tane, yüz elli tane şey var.
Orası ayrı mesele.
Tabii.
Şimdi ben bu arada söyleyeyim. Biz video içerisinde reklam eklemiyoruz. Hani onu söyleyeyim.
Hı hı.
E, genel olarak rahat rahat video izleyebilin diye. Video içerisinde karşınıza reklamlar çıkmıyor. Eğer çıkıyorsa bilin ki bunu YouTube koymuştur. Tamam, YouTube'da kullanıyorsunuz. Ne yaptı? iki yaptı.
<clears throat> Evet.
Netflix kullanıyor musunuz? En baştan sorunun cevabını vereceğim. elli liralık paketi kullanıyorum. elli beş lira mı? elli liralık mı?
Hı hı.
elli beş lira.
Onu kullanıyorum. Sen kullanıyor musun?
Hiç bugüne kadar Netflix kullanmadım.
Abi Netflix'i nasıl kullanmadın ya?
Abi şöyle zaten e, zamanda arkadaşlarım da vardı. Hani bir şeyler izleyeceğimiz zaman bir araya geldiğimizde oturup izliyorduk ama onun dışında çok fazla dizi film takip eden bir insan değilim. O yüzden de Netflix'e bugüne kadar hiç ihtiyaç hissetmedim. Öyle söyleyeyim sana.
Çık çıklayalım Tuna'nı yorumlarda lütfen.
Ben yani görebileceğiniz böyle en az dizi film izleyen insan olabilirim. Böyle çevremde herkes konuşuyor. Şunu izledim mi, bunu izledim mi, bak şunu kesin izle gibisinden. Ben böyle bakarım yani.
Ama önerdiğim bir dizi var sana.
Çok alakam yok.
Hangi dizi?
Sağ dizi.
Ben yerli dizi izlemiyorum kardeşim. Teşekkür ederim.
Çok kötüydü. Onurhan sen de kullanıyorsun bildiğim kadarıyla ama arkadaşlarından dızlamıyorsun bunu bildiğim kadarıyla.
Kullanıyorum. Evet. Çünkü arkadaşlarım benden dızladığı için orada karşılıklı bir menfaat çıkarı var.
İşte şimdi sıra sana geldi. Şimdi e, kaç yaptı? üç oldu. Netflix'te kullanıyoruz. Hı. Bir sonraki platforma geçiyorum. Amazon Prime. Amazon Prime benim en fazla kullandığım dijital platformlardan bir tanesi.
Hı.
Neden? Bir kere Twitch Prime avantajı var. Amazon nokta com nokta t r üzerinden.
Sus sus söyleme, zam gelecek, sus söyle.
Hep benim yüzümden.
Sus sus.
Sonra işte Amazon üzerinde aynı gün kargo, ücretsiz kargo gibi işte e, inanılmaz iyi gerçekten yani düşün.
Onlar zaten inanılmaz iyi.
Hatırlıyorsan pandemi döneminde evde e, S D kart okuyucum bozuldu. Gece Onurhan'la konuştuk abi ne alayım diye buna karar verdik. Sipariş verdim. Sabah sekizde geldi.
Abi kargo şeyi olarak var ya, yani ders vermeleri gerek yani.
İşe çalışmaya başladı.
Kolay gelsin.
Ya.
Bir firmayla da abi müthişler yani.
Bir de A G T kurye işte. Müthiş çalışıyorlar gerçekten.
Yani
Yani sözlerini tutuyorlar.
Şimdi biz böyle övünce zannetmesinler reklam aldık falan. Hiç
ben
Keşke reklam olsa.
öyle şey.
para aldım. Ben para aldım.
Geri ödeme mi, iade mi aldın?
Keşke reklam olsa abi.
Ya o konular da güzel.
Yok direkt Amazon'da toplandılar, dediler
Bak mesela
Aa, evet bak
Türkiye'de reklam yapmamız lazım.
öyle bir şey var.
demek istediğini anladım.
Mesela yurt dışından bazen Türkiye'de olsa bile işte Amazon Almanya deposundan falan ürün aldığın zaman gümrük ücretleri vesaire peşin olarak veriyorsun zaten ürünü aldığında. Eğer gümrükte senin ödediğinden daha azı çekilmişse hani iki T L üç T L bile olsa geri ödeme yapılıyor mesela. O güzel bir şey ve hızlı geliyor gerçekten de.
Bak onun dışında bir şey daha var Tuna. Şimdi e, geçen de kimde gördüm? Umut abi var TeknoSeyir'de, onu da gördüm. Twitter'da paylaşmış. Bir ürün almış. Tuvalet kağıdı almış sanırım. Biliyorsun onların fiyatları da yükseldi. E, aldıktan sonra Amazon'da ürün indirime gitmiş.
Hı hı.
Yani indirime girmiş. Amazon o aradaki farkı Umut abi ödemiş. Yani bu da iyi bir olay. Çünkü bak diyor ki ben müşterimi hani mağdur etmek istemiyorum, üzülmesini istemiyorum.
Hı hı.
Benim için gerçekten güzel bir olay.
Bir de ya sadece bunlar değil, Amazon'un kendi video servisi de var. Orada pek çok içerik var.
Heh işte o. Evet.
İşte Twitch'te eğer
Ama yeteri kadar Türkçe içerik yok Amazon Prime'da.
tabii o, onun haricinde işte Twitch takip ediyorsanız bir tane Prime'le abonelik hakkınız var takip ettiğiniz bir
Aynen ondan bahsettik zaten.
Şey düşünüyor mu mesela hani Prime olayım, Twitch'te kanal açayım, kendime abone olayım.
yayıncıya.
Ya iki lira kazandırıyormuş sanırım şu an bir Twitch Prime aboneliği.
Ben bilmiyorum.
Yani
Ya zaten Twitch belli bir kısmını kesiyor, işte vergi bir kısmını kesiyor. Abonelikten yayıncıya giden para gerçekten çok az.
Galiba ilk zamanlarda direkt şeyi veriyorlarmış.
Çünkü eskiden bir ara yanlış hatırlamıyorsam öyle otuz sekiz T L'ye falan denk geliyordu. beş dolar üzerinden hesaplanıyordu şeyler, abonelikler.
ama işte abonelik ücreti de düşününce işte bu sefer Twitch Prime'dan da gelirler düşmüş sanırım.
Sonra şey oldu. Abonelik ücretleri Türkiye'de yerel fiyata geldi ama Amazon dedi ki işte yayıncılar gelirlerini bir süre kaybetmesin diye iki üç ay boyunca işte tekrar eski fiyattan kazanıyormuş gibi yapacağız dediler. Yani siz, yani sen on T L vereceksin ama o hala beş dolar kazanacakmış gibi onu biraz suistimal eden insanlar olmuştu ne yazık ki.
Ama sanırım şu an değişti o mesele. Evet ya ben genel olarak Twitch şey Amazon Prime'ı başarılı buluyorum. Sen kullanıyor musun?
Ben de kullanıyorum.
Ben de ben de kullanıyorum.
Sen kullanıyor musun abi?
Muhtemelen ama şey alıyorum hep böyle.
Amazon Prime gidiyor.
Ben hep sekiz liralık alıyorum diyormuşum.
Hayır hayır. Şimdi sanal kartta oluyor, tamam mı?
Hı hı.
O sanal kartta unuttuğum bir sanal kart.
Hı hı.
Abonelik gidiyor ya. Yeni bir şey alacağım, diyor ki Prime'la gelmesini ister misin? Ücretsiz kargo.
He.
Diyorum al.
Tabii.
Hep öyle oluyor şeyde bende.
Ama yani gerçekten e, Türkiye'de adamlar ciddi ders verdiler yani müşterinin yanında olma. Evet, sıkıntılar yine var ama neticesinde genel olarak baktığın zaman iyi.
Güzel bir hizmet gerçekten. Bir de onun haricinde bir de Amazon Game, Prime Gaming sistemi var mesela.
Ha, oyun hediye ediyorlar, evet evet evet.
Evet evet.
Kendi işte League of Legends hediye ediyor, işte G T A Online oynuyorsan ki artık oynamayın da yenisini yapsınlar lütfen.
League of Legends'ta bir sürü şey aldım mesela. Apex'te var.
Roblox.
Orada her hafta mesela oyuna girince işte yüz bin dolar ve pek çok oyun, yüz, oyun içi para bu arada, <laughs> yanlış anlaşılmasın.
Keşke keşke.
Keşke.
E, onun dışında kendi oyunlar hediye ediyor. Mesela işte Sega'nın eski klasik oyunlarını vesaire, öyle kendi bir tane Epic gibi, Steam gibi arayüzü var vesaire. Hani verdiğin para karşılığında aldığın hizmet açısından baktığın zaman çok iyi gerçekten.
Müthiş müthiş.
Evet, Amazon Prime hakkında konuşmak gerekenleri konuştuk. Şimdi benim aklımda herhangi bir platform kalmadı diyecektim.
Exxen var.
E, Exxen geldi. Exxen'i kullanıyor mu sorusunun cevabı evet. Neden? <clears throat> Maç izliyorum abi en basitinden. Yani şöyle söyleyeyim.
Hı hı.
Maç paketini aldın o zaman.
Maç paketini aldım. Herhangi bir ek şey izlemiyorum.
Hı hı.
Exxen üzerine konumlandırılmış. Babamla beraber geçiyoruz. Biz Avrupa Ligi'ni, Şampiyonlar Ligi'ni falan izliyoruz.
Hı hı.
Ondan dolayı parasını kıydım ve aldım. Hatta Acun abi sağ olsun beni abone olmayayım diye zorladı biraz. Giriyorum abone olayım diyorum. Ekrandan atıyor. Abone olayım diyorum, ekrandan atıyor. Bir saat sonra dedim anca o şekilde abone oldum. Kullanıyor musun Exxen?
Kendime ait bir hesabım yok ama kuzenimin hesabını şu an kullanıyorum. Kendisi askerde. Buradan da selam olsun. Hiç ha, adetimiz değildi ve doksanlarda televizyona çıkmış gibi oldu. Buradan selam gönderdik de hazır, <laughs> hazır askerde diye bilgilerini almıştım.
Akrabalar ne söylemek istersin? <laughs>
Dedim sen gelene kadar senin hesabı ben kullanayım. Ben de öyle bir dızlama yapıyorum şu an.
Ne izliyorsun abi? Neler izliyorsun?
Maçları.
Maçları mı izliyorsun sen?
Yani genel olarak maçları, onun dışında işte Gibi dizisi var mesela, onu izliyorum.
Hı, o da iyi, evet, evet.
Onun gibi hani onun dışında da ilgimi çeken bir şeyler olursa bakarım diye düşünüyorum ama zamanım olmadığı için hep böyle kenara attığım bazı şeyler var yani Exxen'de de.
Sen abi?
Ben de de aynı şekil. Ben gene arkadaşımdan dızladım bu sefer.
Maç için mi kullanıyorsun?
Maç için değil, sadece şey, e, içerikleri izleyebildiğimiz paket var bizde.
Hı hı.
Onda şöyle bir sıkıntı var ama mesela biz Discord'da buluşuyoruz abi, tamam mı? Hadi hep beraber bir şey izleyelim falan.
Hı hı.
Aynı anda.
Discord'dan yayını veriyorsun, karanlık ekran.
Hı.
Abi işte korumaya giriyor ama o Netflix falan da yapıyor, hepsi yapıyor onu.
Onu Netflix falan da yapıyor hepsi.
Ya onu illaki yaparsın.
Hı hı.
Bir tane.
Ya ne, ay bak Netflix'te mesela şey var, Google'da eklenti var abi, Teleparti diye.
Hı hı.
Evet, o çok güzel.
Gidiyorsun bir sürü kişi izleyebiliyorsun.
Aynen.
Tanımadığın kişilerle de yapabiliyorsun.
Hı hı.
Bir de Exxen'i bir kişi izleyebiliyor aynı anda.
Hı hı.
Aynen, aynen.
Aa, o kötü bir şey yani.
Mesela Twitch'te de var öyle bir olay. Amazon'la bağlantılı olduğu için Amazon Prime'dan bazen mesela yayıncılar ortaklaşa Amazon Prime sahibi olan üyeleriyle, takipçileriyle birlikte bir şeyler izleyebiliyor mesela entegre bir şekilde.
Ha biliyorum, evet. Aynen, film izliyorlar işte, aynen.
Film izliyorlar mesela.
Ama mesela sen eğer üyesi değilsen tıkladığın zaman şey diyor sana.
Sende açılmıyor yayın.
Sende açılmıyor, lütfen Amazon işte şeyini kullanın diyor.
Aynen.
Tamam, e, kaç servis saydık? Spotify dört tane saydık.
dört beş tane saydık şu ana kadar.
Benim aklıma gelen biraz daha iş odaklı bir dijital servis Adobe Creative Cloud.
Şimdi biz bunu nasıl kullanıyoruz? Ben açıkçası kendim üyeliğim yok buna.
Hı hı.
Neden yok? Çünkü Donanım Haber üzerinde ben video kurgulama işlemi genelde yapmıyorum.
Hı hı.
Onuran yapıyor bizde bildiğiniz üzere. Sen kullanıyor musun?
Kullanıyoruz. Zaten bizde şöyle şirket adına bir hesabımız var. O ha-, hesapta da belli bir, e, hesap limiti kadar kişi tanımlanabiliyor. Biz de video editör olarak içerik ürettiğimiz için o kişilerden biri de biziz yani.
Zaten Onuran burada dediğim gibi bizim videoların editini o yapıyor.
Ama ya, ge-
Benim kendi hesabım da var ayrıca.
Hı hı.
Cloud'a ödedim.
Ki sen zaten burada olmadığın sürece de yani profesyonel işler yapıyorsun zaten.
Evet.
Ama şöyle bir şey var orada yakınabileceğimiz, hani şayet ben kendim, e, parasını ödeyerek kullanıyor olsaydım hakikaten fiyatlar Türkiye bazında çok pahalı. Hani içerik üretiyorsan ve bundan gelir elde ediyorsan okey ama
Ben onun tersini savunuyorum hep çünkü özel
diyorsun.
Ama ben ona da katılmıyorum.
fiyatlar var.
Neden? Öğrenci fiyatı mesela.
Hı hı.
Öğrenciye göre yine pahalı.
Yani, yani olay şu.
Ya yüz yirmi beş lira baktığın zaman on,
Pahalı abi. Ama
Ya ben
on dolar
şeye kadar
şundan dolayı bir, e, sıkıntım var.
değil.
Şimdi aslında bu program hani mesela müzik programları da kullanıyoruz ya mesela Studio One'dır, işte Reaper'dır bilmem ne. Bunları mesela bir sefer ödediğin zaman ürünün kendisine sahip oluyorsun. Devamlı senden para kazanabilmek için bunu aylık abonelik servisine çevirmek yerine bir sefer atıyorum bin beş yüz dolar al benden ama ömür boyu kullanabileyim gibi bir şey yapmamaları benim açıkçası canımı sıkan taraf. Yoksa hani o kadar parayı hak ediyorum yani atıyorum on yıl boyunca Adobe programlarını kullansam toplamda verdiğim para işte bilmem kaç bin dolara denk gelecekse veya işte elli bin altmış bin T L'ye denk gelecekse programın karşılığı bu kadar para mıdır? Yoksa sen nasıl bu programdan kazanıyorsun o yüzden ben de senden kazanayım gibisinden bir mantık varmış gibi geliyor bana.
ama emin ol ben Adobe olsam ben de bu şekilde yani bu fiyatlandırmayla yapardım.
E, öyle yapılır ne yazık ki öyle.
Şahsen ben hani cash bir para alsalardı kullanamazdım.
Hı hı. Hı.
Yani evet ve ben öğrenci şeyi kullanıyorum.
Ha, pahalı gelir.
Açık öğretimde okuyorsanız eğer öğrenci olarak direkt alabiliyorsunuz. O da yüz yirmi dört liraya falan geliyor.
Hı hı.
üç yüz elli lira da işletmeler için mi? Normal dört yüz elli de işletmeler için olacaktı yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı. Hı hı.
Zaten şu an popüler olan üç tane sistem var. Ya parayı ver, direkt al senin olsun.
İşte.
Ki onlarda da şöyle bir şey yapıyorlar. Mesela Cubase yazılımından örnek vermek gerekirse
Hı hı.
Yenisi çıkıyor.
veya yenisi çıkıyor, onu parayla almak gerekiyor.
Parayla upgrade ediyorsun.
Bazıları ömür boyu upgrade veriyor.
Hı hı.
Bir tanesi de işte bu abonelik sistemi her ay yenilensin.
Hı hı.
Bir tanesi de işte yabancıların rent to own dediği taksitle alma aslında. Ödüyorsun ödüyorsun belli bir yerden sonra senin oluyor ama o karı alıyorsun.
Evet. Yani.
Yani Adobe'un şu sistemi bana okey. Ve yüz yirmi dört lira abi bütün programların olması müthiş.
Hı hı. Tabii.
Evet.
Aslında bizim ülkemiz şartlarında biraz pahalı. Yani sen bunu atıyorum sekiz dokuz dolar gibi, euro gibi düşündüğün zaman mesela o zaman koymaz.
Tabii canım. Yani dokuz dolar hiçbir şey
Yok tabii canım abi. Ona bakarsan adamlar
Yani tabii.
bedava yani.
hayatı ucuza bedava yaşıyorlar. Niye ki?
Tabii.
Bir videodan Allah bilir kaç para.
Tabii. Bizde pahalı aslında.
Abi şöyle düşün. Adam bir videodan YouTube izlenmesinden kazanacağı parayı bir aylık ödemesini yapıyor zaten Adobe o parayla.
Yani.
Çünkü biliyorsunuz yurt dışında YouTube daha fazla kazandırıyor. Biz bakmıyoruz sponsorlarımız olmasa yani ürünleri yaptığımız ücretli içerikler olmasa Donanım Haber nasıl ayakta kalacak?
Tabii. Hı hı. Hı.
Tabii canım.
YouTube izlenmesiyle beraber siz buranın elektrik faturasını ödeyemezsiniz yani.
Çünkü YouTube Hı hı. Yani YouTube izlenmeleri hakikaten birim bazında işliyor. Atıyorum bizde sıfır bir T L'si, öbür tarafta sıfır bir dolar, öbüründe sıfır bir euro. Yani bizde on kişinin on beş kişinin izlemesiyle oradaki bir kişinin izlenmesi kafa kafaya aynı geliyor.
İşte reklamla kaynaklı bu kısım.
Heh. Yani burada on bin izlenen videoyla işte Amerika'daki kullanıcıların hepsine oradaki on bin kişiye izlenen videonun getirdiği gelir arasında uçurum var mesela.
Evet, var.
Şimdi e, okey, bu konuda burada bırakalım. Değinmek istediğim şey şu. beIN Sports'un bildiğiniz üzere mobil üyelikleri var.
Hı hı. Hı hı.
Yani evde mesela değilseniz ya da evdeyseniz bile internet üzerinden maç izlemeni sağlayacak.
Hı hı. Hı.
Bunu kullanıyor musunuz? beIN Connect diye geçiyor.
Hı hı, biliyorum.
Ben kullanmıyorum. Fiyatını yüksek bulduğumdan kaynaklı.
Bunu kullanmıyorum. Daha öncesinde Digiturk abonesiydim. E, orada maçların da olduğu paketleri kullanıyordum. Ancak onlar da bir noktadan sonra çok pahalı gelmeye başladığı için ve karşılığında aldığım maç hizmeti, spiker anlatımı olsun, maç sunumu olsun yeterli seviyede bulmadığım için bir noktadan sonra yani son iki üç yıldır kullanmıyorum. Abonelikten çıktım, öyle söyleyeyim.
Sen kullanıyor musun abi?
beIN Connect'te farklı diziler falan var mı yoksa sadece tamam.
Var. Var.
beIN Connect'te aldım.
Hatta yanlış hatırlamıyorsam Game of Thrones da vardı
Neden aldım?
Aynen.
Game of Thrones'da sekizinci sezonu izliyoruz.
zamanında.
Arkadaşım böyle o da izliyor. Bir spoiler olayları falan oldu. Dedim ki ben bunu herkesten önce izlemem lazım. Spoiler yememem lazım. O zaman altyazı eşek herif yapıyor.
Evet.
Çıkıyor. Bek- beklemek zorundasın, tamam mı?
Efsane bir adamdır bu arada.
Türkçe altyazı izleyeceksen. Gittim aldım abi. Sabah dörtte kalktım. İzledim Game of Thrones'u, yattım aşağı.
Ki o dönem Game of Thrones'da da şey oluyordu.
Çok popülerdi.
Mesela bölüm yarın yayınlanacak. Bir gün önceden torrente falan düşüyordu.
Evet.
Ha evet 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 evet.
Herkes izleyip spoiler paylaşmaya başlıyordu.
evet.
Acayip bir dönemdi.
Tamam, okey. Ee, beIN Connect.
Oyun servisleri var bu arada. Hani mesela yok oyun, onun için değil, hani sırada ne konuşacağız gibi hani P S Plus'tır, Xbox Game Pass'tir falan.
beIN Connect'in. Ha, işte son bir konu vardı aklımda kalan şey.
Hı hı.
Şimdi sen dedin ya maç anlatımı falan önemli dedin.
Evet.
S Sport, e, S-Sport.
S Sport aynen.
Mesela onlar abi ben bayılıyorum.
Hı hı. Çok iyiler.
Bak Premier Lig var ya, beni alıp başına götürüyor yani. Adamlar bir de şöyle bir şey yapıyorlar. Şimdi bildiğiniz üzere e, Türkiye'de Spor Lig'in, yani neydi o ligin adı ya bizim?
Hı hı. Hı hı.
Süper Toto Süper Lig mi?
Ha hani Süper Lig'in ya.
Süper, evet.
Ligin ismini unuttum Allah'ım yarabbim.
Aa,
Çok süper de değil ne yazık ki ama
yapacak bir şey yok.
Süper Lig'in mesela yayın hakları beIN T V'de ve bu adamlar abi çok düşük kalitede video yüklüyorlar.
inanılmaz.
Yani mesela internet sitesinde video izliyorsunuz. Maç dört dört bitmiş, üç dakikalık özet ver. Abi ne koydun maça sen ya?
Ve bak hakikaten şimdi belki mobilde bir tık kurtarır da bilgisayarda izleyeyim dediğin zaman çamur gibi görüntü ve ses dengesi de yok.
Evet.
Her videonun başında mesela maç özeti başında intro sesi var.
İşte
O kadar patlıyor ki o ses böyle hani bir, bir video kurgucu yok mu ya şu sese bir hard limiter at, bir eksi altı desibel bir şey ayarla,
Hmm. Aynı bizim videolar. <laughs>
ya bak işte bu S-Sport'tu değil mi?
çok basit bir şey bu yani.
Doğru söylüyorum. S-Sport.
Evet, S Sport.
Bak S-Sport'ta mesela spikerlerin anlatımı çok iyi. Adamlar YouTube'a maç özetlerini gayet kaliteli ve uzun atıyor. sekiz dakikalık maç özeti var.
Ya zaten
Bak bu konuda Exxen'i tebrik etmek istiyorum.
hı hı. Tabii.
Adamlar Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi, artık aklınıza ne geliyorsa olanları YouTube'a özet olarak yüklüyor ki full yüklüyor yani.
on dakikalık özet var.
Hı hı.
Adam dolu dolu izle diyor.
Ki çok takip ediyorum o tarafı, işte S-Sport olsun, T V Spor, Eksen, bazı ortak spikerler, yorumcular falan da kullanıyorlar. Hani pek çok kişinin dileği de o videoların altındaki yorumlarda abi Süper Lig'i de siz anlatın gibisinden yorumlar geliyor. Hakikaten spiker anlatımı maça çok şey katıyor.
Abi kesinlikle.
İnanılmaz. O yüzden yani beIN ya bu tarafta bir atılım yapıp bir şeyleri değiştirmesi lazım ya da işte yayın hakları bir sonrakinde belki farklı bir tarafa geçerse ya eminim ligin kalitesine katkı yapacak bir şey olurdu.
Keşke abi. Lafına geçmeden önce çok ufak bir şey ekleyeceğim. Süper Lig'in mesela herhangi bir sosyal medya hesabı bulunmuyor arkadaşlar. Yani federasyonun da yok.
Federasyonun da yok hiçbir şekilde.
Ve federasyon internet sitesi, yemin ediyorum <laughs> yedi yaşında bir çocuk koyun buraya. Azıcık bu işlerden anlıyorsa kesin kendi yapabilir o siteyi.
Word'le yapılmış gibi. Bak mesela Premier Lig'in sitesine bir giriyorsun. İnanılmaz bir tasarım. Her şey belli bir şablon üzerinde.
Bundesliga, Almanya Ligi.
O da öyle. Yani pazarlamasına yatırım yap. Bayağı futbol programına döndük bir
Ya abi
Abi güzel oluyor ama.
anda ama güzel oldu.
yapalım ya. Futbol yapalım ama değil mi?
Yapalım ya.
Abi bak düşün yani Süper Lig'in Instagram'da şey yok abi, bu senin reklamın. Ya bunu da yapman lazım mesela.
Ya bir şey diyeceğim. Dün spordayız, tamam mı?
Aha.
Futbol şeyi dönüyor abi. Ne tartışıyorlar biliyor musun? Hakemlerin performansı ilk yarıda iyi miydi? Ya birlikte bu tartışılabilir mi yani?
Biz de bunu tartışmamızı istiyorsanız yorum olarak yazın.
Bu arada bizim bunları yani konudan çıktığımızı düşünmeyin. Aslında abonelik servislerinden beIN servislerini konuşurken konu buraya geldi.
Ya amaç biraz da sohbet etmek zaten. Ofisten içeriğini biliyorsunuz.
Tabii.
Hani ondan dolayı bir daha açıklamak istemiyorum.
Tabii. Ya ben açıklayayım dedim.
Kullanıyor musun?
Şu an kullanmıyorum dediğim gibi.
Ben S-Sport'u almıştım ama Vodafone T V'den izliyorum bu aralar.
Hı.
Ve S-Sport'ta aslında Formula bir var.
Evet.
Aynen. Ondan kaynaklı istiyorsun.
Ve spiker demişken Serhan Acar ya
Selamlar olsun buradan.
izle, izliyorsa öyle.
Efsane bir isim gerçekten.
Abi muhteşem bir spiker bu arada.
Ya işini tutkuyla yapan insanlara hayranız. Spik- futbol spikerleri tarafından da Alp Özgen. Hayranıyım. Haaland iş yapan.
Serhan Acar'la ilgili bir, bir kısa bir şey anlatmak istiyorum.
Tabii.
Trabzon'a yolculuk yapıyorum araçla birlikte. Belçika yarışı olacak. Belçika yarışı iki buçuk saat yağmurdan ötürü şey yapılmadı.
Hı hı.
Abi iki buçuk saat hiç sıkılmadım. Adam, adam, adam öyle bilgiler şey yaptı falan hiç anlamadım.
Anlatımında.
Müthiş müthiş bir spiker.
Ya anlattığının bir beş on katını daha bilgi haznesi de tutuyor biliyorsun.
Evet.
Öyle bir doluluk var yani. Hakikaten izlemesi çok keyifli bir isim.
Şimdi genel olarak aboneliklerimiz bu kadar. Aklınıza gelen bir şey var mı? Oyun dışında. Oyuna geçeceğim şimdi.
Oyun dışında benim
İnternet abonelik servislerimiz var aslında konuşabileceksek eğer.
Evet. Onu da konuşalım. Ben Türk Telekom kullanıyorum. Neden Türk Telekom kullanıyorum?
Hı hı.
Şimdi TürkNet kullandım. Biraz sıkıntılar yaşadım.
Hı hı.
İlgilenmediler falan böyle işte altyapı kaynaklı falan sıkıntılar oldu.
Hı hı.
Bir daha Türk Telekom'a geri döndüm.
Hı hı.
Aylık yüz on lira ödüyorum. elli megabitte bir internet alıyorum oradan.
Upload'un kaç?
sekiz.
İyi.
Gayet okey. Yani şöyle yüz on liraya aslında çok daha iyi hızlar alabilen insanlar var ama benim olduğum bölgedeki Pendik'te o tarafta biraz altyapı sıkıntısı var.
Hı hı. Hı hı.
Ondan kaynaklı böyle bir şeyle karşılaşmak mümkün. Sen ne kullanıyorsun?
Şimdi tam tersi durum bende de. Türk Telekom ilgilenmediği için ben de TürkNet'e geçtim. Gayet de memnunum, şu an hiçbir sıkıntım yok. doksan sekiz T L ödüyorum. yüz megabit download, sekiz upload alıyorum. Taahhütsüz. Yani istediğim zaman gerekirse çıkabileceğim bir konumdayım. Ee, bir de onun haricinde ev telefonu da dahil bunun içine. Yani onu çıkarttığınız zaman zaten üç T L.
Ben ev telefonu kullanmıyorum aynen.
Şöyle benim annemler işte böyle yaşlı akrabalar falan hala da ev telefonuyla görüştükleri için kandildir, bayramdır ev telefonundan arıyorlar. O yüzden üç T L bir şey etkilemediği için dedim dursun, hiçbir sıkıntısı yok.
Bir şey değil ki. Aynen.
Zaten bin dakika falan veriyorlar yanlış hatırlamıyorsam.
Aynen veriyor. TürkNet veriyor aynen.
bin dakikayı da zaten harcayamıyorsun. Ev telefonu neredeyse hiç kullanılmıyor gibi bir şey. Hani memnunum şu anda aldığım hizmetten.
Peki ondan sen ne kullanıyorsun abi?
TürkNet, TürkNet kullanıyorum ben de uzun yıldır.
Uzun yıldır.
Yıldır.
Yıllardır. Rahatsız olduğum konu şey, e,
Müşteri hizmetleri.
Müşteri hizmetleri.
müşteri hizmetleri abi.
O herkesin dilinde ama bildiğim kadarıyla C E O'sunun bir açıklaması vardı.
Yani
Tam olarak yanlış söylemeyeyim diye hani biraz yuvarlayarak söyleyeceğim.
Hı hı. Hı hı.
Sanırım bu müşteri hizmetleri konusunda bir geliştirme yapıyorlarmış. Yani daha hızlı sorun çözebilmesi amacıyla bir şeyler sunacaklarmış.
şey geliştirme.
Ya bu arada şöyle bir şey var. Telefonla hakikaten ulaşmak imkansıza yakın bir şey.
Ya bak ben şunu söyleyeyim. Christopher Nolan gelsin, tamam mı?
Hı hı.
Girsin oraya. O Interstellar'da döngü var ya, bak neymiş görsün onu abi.
Ya bak şöyle bir şey var. Tam tersi, şimdi savunuculuğunu yapıyorum gibi zannedilmesin. Online işlem merkezinde bir destek kaydı açtığın zaman da genelde hep aynı kişilerle ilgileniyor. Atıyorum senle Mehmet ilgileniyorsa senin mesajlarına hep o Mehmet bakıyor.
Tabii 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 tabii.
Geçmiş sıkıntılarını bilen kişi oluyor.
Ama Mehmet geç bakıyor işte.
Ha.
Mehmet geç bakmasa güzel olacak.
Mehmet, Mehmet niye bak?
Ya yirmi dört saat içinde genelde şey yapıyor, cevaplanıyor da hani benim de mesela sıkıntı yaşadığım dönemler olmuştu
Niye geç bakıyorsun Mehmet? yirmi dört saat tamam oğlum.
Ben, benim sekiz gün kesildi internetim.
zamanında, yalan yok.
Abi benim benim kullandığım zamanda her hafta cuma günü saat akşam altı internet gidiyor.
Ve ulaşamadım, çıldırıyorum yani. <laughs> Mehmet çıkıyor.
Pazartesi günü pazartesi günü saat on ikide internet geliyor.
<laughs>
Öğlen on ikide.
Bir de şöyle bir sıkıntı var. Şimdi Türkiye'de altyapıların çoğu Türk Telekom'a ait ya. Diğer firmalar genelde Türk Telekom'dan kiraladığı altyapıyı kullanıyor.
İşte.
Sen bir sıkıntı var diye kendi firmana gidiyorsun. Onlar Türk Telekom'a gidiyor.
Evet. İşte aradaki iş uzuyor işte.
Ha, iş biraz uzuyor orada.
Ondan kaynaklı ben dedim bununla uğraşamayacağım. Türk Telekom'a geçtim.
Hı hı.
Taahhütlü bir paket, sıkıntı yok. Ücretimi ödüyorum. Memnunum da memnunum.
Önemli olan o zaten.
İnternet kısmı bu kadardı. Şimdi geliyoruz oyun abonelikleri kısmına. Xbox Game Pass. Allah'ım sen ne güzel bir şeysin. Yani gerçekten oyun oynamayı seven bir insansanız bu, yani bu platformdan memnun kalmama ihtimali sıfır.
Hı hı.
Çünkü adamlar sizi oyuna boğuyorlar. Ben kullanıyorum. Ee, çok da memnunum. Sen kullanıyorsun zaten.
Kullanıyorum. Hatta bu herkesin bildiği bir muhabbet var. üç yıllık Ultimate Game Pass alma.
Bu arkadaşa dikkat edin.
Ya onda nasıl yap- Yo, ama hakikaten çok mantıklı bir paket.
Gerçek ölücü geliyor.
Nasıl yapıldığını da anlatayım. Önce Microsoft'un kendi sitesine giriyorsun veya daha ucuzdan bulabilirsen. Şu an bu arada on iki aylık paketler artık kalmadığı için her yerde fahiş fiyatlardan satılıyor. Ben üç ay, üç ay, üç ay şeklinde otuz altı aya gelene kadar Xbox, e, pa-, Go-, Live Gold aldım. Yani Xbox Live Gold alıyorsun önce. otuz altı aya kadar bunu alabiliyorsun. Daha fazlası olmuyor. Sonrasında bir aylık Game Pass Ultimate aldığın zaman hepsini otuz altı aylık Game Pass Ultimate'e çeviriyor. Normalde Game Pass Ultimate'in aylığı kırk beş lira.
Abi adam bug'ını bulmuş ya.
E, öbürü yanlış hatırlamıyorsam yirmi dokuz doksandı. Yani top, yani toplamda otuz altı aylık aldığın zaman aylığı yirmi iki yirmi üç liraya geliyor normalde kırk beş lira olan şey.
Kaç para karın var ya senin oradan? Çok iyi.
Ve üç yıl boyunca yüz yüz elli tane oyun var orada.
Ve üç yılda da hani zam da yiyecek bu muhtemelen çünkü oradan da.
Kesinlikle yiyecek Türkiye şartlarında.
Kesinlikle yani.
E, bir de bunun içinde E A Play servisi de var. Yani FIFA'sıdır vesaire, Need for Speed'idir, onları da oynarsın.
FIFA'nın abi çok iyi gerçekten.
Halo serisini atıyorum, Forza'dır, şudur budur, her şeyi oynarsın. Yani bayağı bir oyun var. Oyun oyna bitmez. Açıkçası memnunum da, hani yapmak isteyenler varsa zaten Donanım Haber'de bunun konusu bile var. Hani nasıl yapıldığına dair.
Evet.
Bakın derim. Memnun, memnunum yani.
Sen kullanmıyordun sanırım onu.
Ben kullanmıyorum herhangi bir oyun.
Benim hesabımı kullanıyor genelde burada, Forza Horizon beş oynuyor.
Burada kullanıyorum ama onu. Assetto Corsa ha şey o Steam'de Forza Horizon beşi oynuyordum,
O Steam'de. Orada Forza Horizon.
Onu da kullanabilirsin, sıkıntı yok.
bıraktım. Bıraktım ben Forza Horizon beşi.
Peki oyuna değinmişken
Bir şey soracağım sana. Sen şimdi Adobe için söyledim, ben şimdi Adobe'un koruyuculuğunu yapayım.
Evet. Tabii.
Belli bir parayı vereyim de benim olsun diyen bir kişi için üç yıllık
Hı hı. Şöyle şimdi Adobe'da atıyorum yirmi tane program var, burada yüz elli tane oyun var. Ben bunların hepsini almaya kalksam, ya mesela şöyle atıyorum bak, diyelim FIFA yirmi iki beş yüz altı yüz lira verdim aldım.
ve yeni de ekleniyor üzerine. Ya bence bu konuda Xbox'ı yenemezsin yani. Ben sana söyleyeyim.
Bir yıl oynadıktan sonra yenisi çıkacak, artık kimse oynamayacak.
Bir zaten oynamayacaksın.
E sen de yenisini oynamak isteyeceksin. E bu oyuna sınırlı süreli sahip olduğum zaman zaten bir sonrakini de yine bana verecek. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç hepsini oynuyor oynuyor o sistem üzerinden devam edeceğim ki bunun gibi yapabileceğim en az sekiz on tane seri var benim için orada. İşte Battlefield serisi falan da var mesela.
Aynen.
Her yenisi çıktığında bir öncekini aldığın elinde kalmış oluyor. Orada hizmeti geçici süreliğine sahip olduğun için daha ucuz fiyat ödemiş oluyorsun ve hepsini oynamış oluyorsun.
Aynen.
Yani şimdi atıyorum ben Forza Horizon beşi üç yüz dört yüz T L verip satın da alabilirim. otuz T L verip bir ay boyunca oynayabilirim. Tahminen ben bir ay bu oyunu oynasam zaten doyarım.
İki oynadım, sıkıldım.
Heh, sıkılırsın, kenara kaldırırsın.
Daha da oynamıyorum.
Var mı yüz tane oyunu aynı anda oynuyorum, altı yedi yıldır hiç bu oyunlardan kopmadım diyen? Yok öyle bir dünya yani.
Yok abi. Şöyle bir şey var şimdi. E, şeyle değineceğim. PlayStation'ın hizmetinin adı e, P S Plus.
P S Plus.
Mesela ben P S Plus pek mantıklı bulanlardan değilim. PlayStation dört kullanıcısıyım.
Hı hı.
Almadım da. Tuna'nla sağ olsun hesapları ortakta şey yaptık. Oyunlarından <laughs> faydalandırıyor beni.
Şöyle, ben P S Plus kullanıyorum. Uzun süredir zaten PlayStation kullanıcısıyım. Ve genelde şey yapıyorum böyle yılbaşı dönemlerinde veya işte Black Friday'de on iki aylık abonelik böyle bir indirime girer. Ben öyle dönemlerde hep ala ala, onda da bir yanlış hatırlamıyorsam böyle iki bin yirmi beşe kadar falan şu an devam eden Plus aboneliğim var.
İyi iyi iyi. Oynayabiliyorum, oynayabiliyorum ben de o zamana kadar.
Yani en son galiba bir yüz yirmi liraya mı yüz altmış liraya mı neymişti? iki yıl daha uzatmıştım öyle. Çünkü hani biliyorsun illaki pahalanacak hmm. ki onlara daha bu zamlar vurmadı. Yani yurt dışına mesela altmış dolar olan şey buraya vursam belki altı yüz yedi yüz lira olacak. Şu an o kadar değil.
Belki PlayStation Türkiye'nin de bu konuyla alakalı bir çalışması olabilir.
Hı hı. Şu an fiyatı uygun olan PlayStation tarafta tek şey zaten Plus aboneliği. Yani oyun fiyatlarına baktığın zaman inanılmaz bir pahalılık var.
Aynen, oyunları pahalı. Sen de PlayStation olmadığı için sanırım oyun kullanmıyorsun bu servis.
PlayStation'da.
Peki son olarak şu soruyu soracağım. GeForce Now kullanıyor muyuz?
Kullanmıyorum.
Ben de kullanmıyorum. <laughs> Bu kadar bitti. Çünkü neden? Ee, kendi evinde bu arada aramızda en iyi donanıma, sisteme sahip olan kişi.
Estağfurullah.
Estağfurullah. Neyin estağfurullah?
Ne estağfurullah. Abi adam iki bin adam iki bin seksen Ti kullanıyor.
Geekbench ortada, estağfurullah diyor burada.
elli dokuz elli X işlemcisi var. altmış dört müydü RAM?
Ama bunları yok otuz iki.
otuz iki gigabayt RAM yani düşünün.
Ama şöyle bak, ben bunları hep çok uzun süre araştırmalarla ve hani bulabileceğim en ucuz fiyatlar, öyle fiyatlarla topladım ki ben o bilgisayarı.
Evet evet hatırlıyorum.
Yani şu an imkanı yok.
Beraber topladık zaten.
Şu an ben üç bin altmış Ti falan bile alamam. Zamanında inanılmaz fiyatlara almışım şu an dönüp baktığım zaman. Hani hakikaten.
Aynen. Şimdi e, neden kullanmıyoruz sorusunun cevabını vereyim. Çünkü hepimizin bir bilgisayarı var. Oyun bilgisayarı.
Hı hı.
E, gerek de yok burada GeForce Now kullanmaya.
Hı hı.
Yani şöyle bir fantezim de yok yani. Dışarı çıkacağım. Aman telefonumla tam ekran ben buradan şey oynayacağım. The Witcher üç. Buradan Enis abiye selam olsun.
Ya dışarıya da keyif için çıkmıyoruz ki bu arada. Hani bir iş için çıkıyorsun, bir fuara, bir etkinliğe gidiyorsun. Şimdi etkinlikte herkes orada sohbet ederken dur iki dakika Witcher üç oynuyor. Enis abi selamlar. Yani, ya öyle bir vakit bulamam yani. Yanlış anlaşılmasın da hani. Mesela ya da tatile çıktım diyelim. Ha, tam bir atıyorum tatile çıkacağım dönemde bir oyun çıkacaktır. Çok merak ettiğim. Hmm. Belki öyle bir dönemde kullanabilirsin ama hani ulan tatilin keyfini çıkarmak varken niye ona odaklanayım diye düşünüyorum mesela.
Şeyin ama havası güzel olur böyle. Düşünsene arkadaş ortamındasın. İşte çıkar diyorsun T kırk var telefon, tamam böyle.
Telefonu çıkarıp böyle.
Turkcell T.
Daha Turkcell T kırk var. Bir açıyorsun abi Forza Horizon beş oynuyorsun.
Cyberpunk.
Ay ne oluyor ya?
Cyberpunk oynuyorsun.
Ne
Cyberpunk oynuyorsun.
Ya şeyi müthiş yani.
oluyor diyorlar böyle.
Algısı müthiş.
Evet, genel olarak çok fazla ürünlerden bahsettik.
Bu arada bunları topladığımız zaman hani herhalde heh,
İşte onu diyecektim aynen. Topladığımız zaman şimdi ben aylık iki yüz on bir lira ödüyorum bu tarz şeylerin hepsine.
iki yüz iki yüz elli lira oluyor herhalde. Sen bayağı küsuratlı söyledin, hesapladın herhalde öncesinde.
Ee, belki biraz daha da fazla olabilir.
Hı.
Yani tam olarak hatırladığım şeyde söyleyeyim. Ama tabii ilerleyen zamanlarda biliyorsun Disney Plus Türkiye'ye giriş yapacak.
Hı hı. Evet.
Kesinlikle almak gerekecek. Çünkü Netflix'teki olan yapımlarını
Kendi platformuna geçiriyor.
kendi platformuna yayınlayacak. Bunlar kaynakta Harry Potter bildiğim kadarıyla onlara ait. Disney
Kimi söylüyor? Bir gol attı, sıfır asist yaptı. Bu pek çok Türk futbolcu değil mi ya?
Değil mi? <laughs>
Erkan, dur Erkan karıştırma ortalığı.
Ki Erkan Zengin mi? Kim o acaba?
Bilmiyorum abi.
Erkan Zengin'in vardı ya.
Erkan Zengin'i çok...
İyiydi, o iyiydi canım.
Lan adam Siri ne hale getirdi videoyu ya.
P S Plus'la Xbox'ı dahil etmeyeceğim çünkü onları peşinden bir kere ödedik.
Onlar. Ay, aylıkları söylesen.
Ya internetle birlikte herhalde hepsini toplasam bir yüz elli lira falan yapıyor yine.
Sen Onur'a.
Benim ekstra müzik yazılımlarım var kullandığım.
Hı hı.
Onlarla biraz yüksek oluyor ama klasik şeylerde herhalde benim de bir iki yüz elli üç yüzü buluyor.
Müzik tarafı bu arada en pahalısı ya. Hani konusu pek konusu değil Donanım Haber'de diye konuşmuyoruz ama
Bir de dolar bazında ödüyorum yani maalesef.
de bazı firmalar hakikaten inanılmaz para göz. Yani güncelleme getirdik hadi bize para ver gibi durumlar oluyor yani.
Evet.
Yani evet gerçekten fiyatlar yüksek. Burada şöyle bir durum da var şimdi. Diyelim ki öğrencisiniz. Burada bazı seçimleri yapmanız gerekecek. Mesela ya Exxen kullanmayacaksın.
Bu arada kesinlikle kaçak platformları önermiyorum. Yani başka şeyleri.
Kaçak platformlar, crack yazılımlar önermiyoruz. Premiere Pro'yu crack kullanabilirsiniz çünkü stabil çalışıyor bazen.
Bunu test etmiştik zaten. Diğer videolarımızda bahsetmiştik. <laughs> altı saat biz orijinalinden çıktı alamadık ki, bunu sen biliyorsun yani. Yani crackli program burada işe, işe yaradı yani.
Ya Premiere özelinde hakikaten öyle bir şey var. Her yeni sürümü çıktıkça bir program daha kasar mı ya? Daha fazla kasıyor.
Şeyi var, mimi var işte. Yenilikler, işte daha sonra düzeltilmek üzere yeni bug'lar eklendi <laughs> falan diye. Öyle bir program.
Ya bir şey diyeyim, hani demin saydı ya, benim sistemimde de kasıyor bu arada, hiç merak etmeyin. Yani evinizde çok iyi bir sisteminiz varsa bende niye bu kasıyor diyorsanız merak etmeyin. Bende de kasıyor. Herkes de kasıyor. Yani kasmadığı bilgisayar yok gibi bir şey.
Ben de.
Ancak
Kasıyor mu, kasıyor mu Rolex'in?
kasıyor. Proxy alırsam belki kasmaz da.
Ya, o...
Uğraş dur.
Evet, yavaştan videonun sonuna gelmek istiyorum. Sizler hangi platformları kullanıyorsunuz? Kaç para ödüyorsunuz? Lütfen görüşlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.